Arkadaşlar, görevi yapamamıştım. Herhalde yanlış yaptığımı düşünmüştüm. Herhalde doğru yaptım. Savaş topu girmeyeceğim. Sonra sildim o videoyu. Tek giriyorum. Yani çok zor olabilir mi bilmiyorum. Deneyeceğim. Efsanevi karakterlere sadece vurabilirim. Kaç. Yani vurursam video biter gibi bir şey. O bana saldırıyor. Saldıracak. Kaç. Pusmam gerek. Üzgünüm. Kaç tane ulti attı o. Şuraya pusalım. Ronaldo, bye. Mike. Geliyor. Git. Bu arada vuruyordum. Poco geldi. Poco. Poco. Birbirine hangisini onlar? Şu an adamı gaza öldürmem lazım. Ne? Adamı gaza öldürmem lazım. Yani en düşük karakterim yani çok düşük olduğu için. Ama yenileceğim de birinci olmaya çalışacağım. Bu vurmuyor zaten. Kullanmaya çalışıyor da kullandı. Az. Görev başarısız mı bilmiyorum. Birinci olamazsın falan dediğime bakmam lazım.